Gözlerinle oku derler ya, peki parmaklar?
Evet, parmaklarımla okuyorum. Çünkü ben bir görme engelliyim. Küçükken annemin okuduğu kitaplardan birçok arkadaş edinirdim. Daha güzel, daha farklı hikayeler okusam ne kadar çok arkadaşım olur kim bilir derdim. Okula başladığımda Braille alfabesiyle okumayı öğrendim.
Kabartılmış 6 nokta Braille sistemi, yazılı materyali okuyamayacak kadar göremeyen kişiler için dokunarak okuma sistemidir. Parmak ucuyla duyumlanacak kabarıklıkta 6 nokta soldan sağa 2 ve yukarıdan aşağı 3 noktanın oluşturduğu bir dikdörtgen biçimindedir. Karakterleri betimlemede kolaylık sağlamak amacıyla kabartılmış noktalar soldan aşağıya doğru 1. 2. 3. nokta ve sağdan aşağıya doğru 4. 5. 6. nokta olarak sıralanır. Örneğin birinci noktanın, yani soldan birinci noktanın kabartılmış olması A harfini, birinci ve ikinci noktanın kabartılmış olması B harfini, birinci ve dördüncü noktalar C harfini, birinci, dördüncü ve beşinci noktalar D harfini gösterir. Kabartma noktaların yer aldığı dikdörtgen içinde 63 değişik düzenleme yapılabilmektedir. Okuma parmakların noktaları duyumlamasıyla gerçekleşmektedir. Görme engelli öğrencilerin metinleri parmakla dokunarak okumaları nedeniyle okuma hızı da gören öğrencilere göre düşüktür. Gören öğrenciler okuma becerisini kazandığında başlangıçta bir kelimeyi görerek okuyabilmekteyken, ilerleyen zamanda gözün bir sıçrama hareketinde birden fazla kelimeyi görerek okumaktadır. Oysa görme engelli öğrenci sadece parmağının altındaki sembolleri okuyabilmektedir. Kısaltma sistemini yeni öğrenen görme engelli bir öğrenci hazırlık yapmadan bir metinde dakikada 40-50 kelime okuyabilmektedir. Hazırlık yaparak okuduğu bir metinde ise dakikada 140-150 kelime okuyabilirler. Braille yazı sisteminde kullanılan araç ve gereçler: yazı kalemi, Braille daktilolar, yazı tableti, ilk okuma tahtası, Braille yazı kağıdı. Okuma yazmada kullanılan teknolojik araç gereçler: sensörlü kitap, okuma aracı, Braille yazıcı, kabartma yazıcı, kitap okuma cihazı, ekran okuma programı, kabartma ekran.
Arkadaşlarım ile sevdiğimiz kitapları birlikte okuyoruz. Arkadaşlarım gözleriyle, ben de parmaklarım ile okurken oluşan sessizlik kitap bitince yerini şen kahkahalara bırakıyor.